Birinde memleketin tembellerini bir araya toplattırmış padişah. Hangi padişahsa herkes güya tembel. Tembellere ev yapmışlar, bilmem ne etmişler. Herkes kendini tembel ilan etmiş.
Ee,
Bu sefer nasıl edek, ne edek? Bu tembellerin içinden çalışkanları ayırak vezir demiş. Askere giden çalışan kalmayacak böyle olursa demiş.
He.
Kolay var padişahım demiş. Ne için demiş. Sen bak hele dur demiş. Gitmiş bu tembel geçinenlerin evlerine alttan ateşi vermiş.
He.
Millet kaçıyormuş. Yangın var, yangın var. Kaçan kaçana, kaçan kaçana. Neyse iki arkadaş da bir yerde kalıyorlarmış. Ya onlar da tembel ya. Ateş çıkmış artık ikinci kata kadar bacayı sarmış.
He.
Biri diyormuş ki arkadaşına ya arkadaş ateş bacayı sardı herkes kaçtı. Gel biz de gidelim yanacak ölecek demiş. Ya diyormuş erinmeden nasıl da konuşuyorsun ya diyormuş. Ateş bacayı sarmış adam ölümü düşünmüyor. Erinmeden nasıl da konuşuyorsun ya diyormuş. Ona arkadaşına biliyor.
He. Vay tembel.
Sonra bakmış ki bunlar yanacak. Vezir asker göndermiş. Bu ikisini çıkartmış oradan kurtarmışlar. Herkesi savmışlar. Bu ikisine bir daire bir ev yapmış içine koymuşlar. Geri hep çalışkan. Bu ikisine bakarsan yeter padişahım demiş.
Allah Allah.
<laughs>
Lan bu işe bak.